Herkese merhaba arkadaşlar. Büyü ile aşık etme konusunda sizlere Medyum Dolunay hocamızın hizmet sunduğu ve karşımıza çıkan pek çok noktada değinmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi büyü ile aşık etme konusu ihtiyaçlarınıza dair çok daha hızlı, çok daha profesyonel ve çok daha etkili bir seçenek yaratacaktır. Bu manada karşınıza çıkan her bir seçeneği, her bir detayı ve fırsatı tek bir tıklamayla online olarak kullanabilir ve inceleyebilirsiniz. Medyum Dolunay hocamıza aşk büyüsü konusuyla ulaşmak için ve diğer tılsımlar konusunda ulaşmak için, hatta muskalarla ulaşmak için sizler de bu büyü ile aşık etme kuramına dokunabilirsiniz. Büyü ile aşık etme dediğimiz zaman karşımızdaki insanın size nasıl ve ne zaman ne şekilde olursa olsun vurulacağını söyleyebiliriz. Yani bir insana büyüyle aşık etme yaptığınız zaman o büyü bir şekilde tutuyor arkadaşlar. En geç birkaç hafta içinde tutmuş oluyor. Hatta daha erken bile tuttuğu görülmüştür. Karşıdaki insanın size bir anda vurulması, bir anda aşık olması bu noktada çok önemlidir. Büyüyle aşık etme için yapmanız gereken şey 0555 171 85 40 numaralı telefondan Medyum Dolunay hocamıza ulaşmak olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.